Çift diploma programıyla bence öğrenci Amerikan eğitim sistemiyle bir kere tanışıyor.
İki ayrı üniversiteden mezun olmak iş imkanları açısından öğrencilerin önünü açan, kapılarını açan çok önemli bir etken.
Farklı kültürlerden birçok insanı bir arada bulabildiğiniz bir yer.
Bir kere orada tek başına gidip hayatta kalmak ve onun üstüne bir şeyler öğrenmek çok güzel bir şey.
Dilim çok ciddi anlamda gelişmiş durumda. Çok dünyanın her tarafından arkadaşım var.
Çok iyi profesörlerden eğitim aldık. Bunun bize iş hayatındaki etkileri de çok fazla çünkü hocalarımız tanınıyordu.